Çok teşekkür ediyorum. Soruları ben de Ayten Hocam gibi sona bırakıp hemen ikinci konuşmacımıza söz vermek istiyorum. Suzan Cihangir.
Hocam.
Evet, metin değiştirim türlerinin okuma becerisi üzerine etkisi hakkında kaynakça çalışması ve değerlendirmesi. 15 dakika süremiz var.
Benim sunumum metin değiştirim türlerinin okuma becerisi üzerine etkisiyle ilgili bir kaynakça taraması yapmaktı ve bunun değerlendirmesini yapmaktı. Fatih Hocam'la aslında birbirini tamamlayan iki bildiri olmuş üst üste gelmesi, bu açıdan da düzenleyen hocalarıma da teşekkür etmek istiyorum. Önce metin değiştirim türleri nedir? Tanımı nedir? Bundan biraz bahsedeceğim sizlere. Daha sonra okuma becerisi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Daha sonra okuma becerisiyle metin değiştirim türlerinin ilişkisine değinip, daha sonra da taradığım kaynaklardan ulaştığım sonuçları önerilerimle beraber bir değerlendirmeyle çok vaktimi aşmadan tamamlamayı umuyorum. Metin değiştirim yabancı ikinci dil olarak Türkçe öğretiminde oluşturulurken hem Türkiye'de hem de Türkiye dışında öğrenen, Türkçe öğrenen bütün öğreniciler üzerinde sunulan dilsel girdilerde aslında biraz metin değiştirim türlerine mutlaka uygulandığı görülüyor. Fatih Hocam'ın da anlattığı konuya buradan biraz değineceğim. Hedef dile ait ana dil konuşurlarına yönelik oluşturulmuş tüm metinleri biz gerek sınıf ortamında gerek de kitaplarımızda metin oluştururken kullanıyoruz. Böylelikle anlama becerisini de artırmayı hedefliyoruz. Zaten artırıldığını da buradan hocam bizlere ifade etti. Metin değiştirme türleriyle ilgili günümüze kadar yapılan çalışmalarda okuma becerisini ne kadar etkilediğini görmek istiyorum. Benim buradaki sınırlılığım Türkiye'de hazırlanmış yüksek lisans ve doktora tezleriyle ulaşabildiğim makaleler boyutunda oldu. Metin değiştirim, text modification İngilizce karşılığıyla terimi, kaynak metin ile bu metin üzerinde yapılan bir dizi dil bilimsel değişiklik sonucunda ortaya çıkan hedef metin ile kaynak metin arasındaki ilişkiyi karşılamaktadır Mustafa Hocam'ın tanımıyla. Metin değiştirimi, metin okuma yazma düzeyi açısından düşük düzeydeki okurlar tarafından daha iyi anlaşılmasına yardımcı olmasını hedefliyoruz bu uygulamaları yaparken. Burada bahsedilen hedef grup yabancı ikinci dil öğretimi düzeyinde özellikle başlangıç düzeyindeki öğrenicileri hedefliyoruz. Yalnız metin değiştirim teknikleri sadece yabancı ikinci dil öğretiminde değil, ana dil öğretiminde de aslında kullanılan, ana dil konuşurlarına yönelik metinlerde de uygulanan bir teknik. Bunlarda da özel gereksinimleri olan bireyler olabilir, farklı bir dil ailesinin konuşurlarına yönelik olanlar olabilir. Hatta biz Türkiye Türkiyatta geriye dönük metinleri okumak ve anlamak istediğimizde de yine bu uygulamalara başvuruyorduk. Teorik kısmı da çok uzatmadan hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Tanımdan da anlaşılacağı üzere hedef dile ait ana dil konuşurlarına yönelik hazırlanan metinlerin öğrenme ortamlarında belli bir program ve amaç dahilinde öğrenicilere sunulması anlamında yapılan tüm işlemlere genel olarak metin değiştirimi diyoruz. Özellikle yabancı ikinci dil öğretim programında A1, A2, B1 ve nispeten B2 seviyelerinde karşımıza çıkan uygulamalar oluyor. Dil öğreticileri arasında ve ilgili alan yazınında özgün metinlerin doğal dilsel girdiye örnek oluşturduğunu değerlendiriyoruz. Burada dilsel girdi terimini yine Krashen'den alıp input'u çevirdiğimi burada belirtmek istiyorum. Bu metinler her dil öğrenimi bağlamında anlamlı olmuyor yalnız. Doğal dilsel girdi, özgün materyali her ortamda, her öğrenici kitlesine karşı kullanamıyoruz. Bunlar anlamlı olmuyor çoğu noktada. Hedef kitlenin dil düzeyi, ilgileri, ihtiyaçları, demografik özellikleri gibi değişkenler bu tür materyallerin yararlılığının bu dengeyi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yabancı ve ikinci dil öğreticilerinin ve materyal geliştiricilerinin amacı özgün dilsel materyallerin doğallığını kaybetmeden anlamlı hale getirmesini sağlamak. Bütün dil becerileri için bu böyle. Gerek kitaplar, setler hazırlarken, gerek sadece o anda sınıfta uygulanacak materyalleri hazırlarken ya da sadece ders anlatımı yaparken. Burada yine Fatih Hocam değindi. Optimal input olarak, ben de bunu anlaşılabilir input olarak, girdi olarak almıştım zaten sunumuma. Burada Krashen ne diyor? Öğrenicideki bilgiyi, hazır bilgiyi information olarak kabul ediyoruz. O orada hazır. Bizim ona verdiğimiz onun bir adım ötesinde olmalı, zorluk açısından veya kapsam açısından. Burada önemli olan anlamlılığı çok önemli dilsel girdinin. Bu noktada da metin değiştirim ile hedeflenen dilsel girdinin doğallığı ile anlamlılığı arasındaki dengeyi doğru bir şekilde ve faydalı bir şekilde kurabilmek. Metin değiştirimin dil bilimsel süreçleri var. Bu çok detaylı ve çok derin bir konu. Bir sürü tez çıkartılabilir belki, bir sürü bildiri çıkartılabilir bu konuyla ilgili. Ben sadece başlıklarına ve çok önemli bir iki tanesine ve arasındaki farklara değinmek istiyorum burada. Bunlar nedir? Sadeleştirme ve genişletmeyi zaten hepimiz biliyoruz. Fatih Hocam da bahsetti. Bunlarla beraber bunlar hem metin değiştirim tekniği olmakla beraber aynı zamanda da türü olarak kabul ediliyor. Daha üst bir başlıkta çünkü alt teknikleri mevcut. Özetleme, kısaltma, bölme, açılımlama, birleştirme, yerine koyma, düzenleme, düşürme, eksiltme gibi çok alt başlıklarda çeşitlendirilebiliyor bunlar.
Sadeleştirmeden bahsetmek gerekirse, sadeleştirmenin amacı metnin okuma yazma düzeyi açısından düşük düzeydeki okurlar tarafından anlaşılabilmesini sağlamak istiyoruz. Sadeleştirme ve özetleme birbirine karıştırılabiliyor. Ama bahsettiğim gibi sadeleştirme aynı zamanda bir metin değiştirim türü. Sadeleştirme, simplification terimi özetlemedeki gibi metni kısaltıyor. Ancak özetlemede dil bilimsel ve sözlüksel zorluk da azaltılıyor. Sadeleştirme ve özetleme arasındaki bir diğer fark da şu. Özetlemede bazen konu içeriğini de hafifletmek gerekiyor ve bu anlamda biraz daha ana dil konuşurlarına yönelik metinlerde kullanılan bir metin değiştirim türü demek çok yanlış olmayacaktır. Sadeleştirmede ise dil bilgisel zorluklar, söz varlığı, söz dizimi, bütün bunlar değişebiliyor ve biraz daha yabancı ikinci dil öğretimi düzeyinde kullanılan bir metin değiştirim türü olduğu söylenebilir. Sadeleştirme terimi ve genişletme terimi bazı noktalarda birbiriyle kesişim kümesi oluşturuyor. Bu da nasıl? Dil bilgisel olarak zorluğunu sadeleştirmek istediğimiz metni bir anda sözcük düzeyi olarak çok genişletmiş olabiliyoruz. Sınıf ortamında bu bizim bazen başımıza gelir. İşte fiilimsi ortaçlı bir cümleyi sadeleştirmek isteriz dil bilgisel zorluğu bakımından. Sonra ortaçları çıkardığımızda bir cümle olur bize üç cümle. Bu noktada sadeleştirmek isterken bazen metni genişletebiliyoruz da. Üzerinde iyi düşünülmesi ve sınırların iyi çizilmesi gereken bir konu. Ancak şu anda bizim üzerinde durduğumuz konu bu değil. Genişletme, hedef kitlenin anlamasının önünde engel olarak görülen sözcüklerin ve ifadelerin korunarak onların yanında söz konusu özgün sözcüklerin veya ifadelerin de açıklama yoluyla verilmesi. Biraz daha kelime bazlı demek doğru olacaktır bu noktada. Yine amacımız metnin anlaşılabilirliğini arttırmak ve zorluk yükünü de hafifletmek. Peki okuma becerisine çok kısaca değinmek gerekirse, dil öğretiminde dört temel beceri bulunuyor. Bunlardan iki tanesi algılayıcı ve girdiye dayalı beceriler, okuma ve dinleme. Diğer ikisi de üretken ve çıktıya dayalı beceriler, yazma ve konuşma. Yazma ve konuşmada öğrenicilerden çıktı bekliyoruz. Okuma ve dinlemede de öğrenciye girdi sunuyoruz ve anlaşılabilmesini bekliyoruz. Bizim buradaki amacımız okuma becerisinin üzerinde konuşmak. Pardon. Okuma, çok kısaca bir tanımını yapmak gerekirse bütün sözcükleri, cümleleri veya bir yazıyı bütün unsurlarıyla görme, algılama, kavrama ve anlamlandırma etkinliği. Okuma sözcüğüyle temel okumadan bahsetmiyoruz. Buradaki bilişsel süreçten ve algı düzeyinden bahsediyoruz. Yani beynin görme, algılama, seslendirme, anlama ve yapılandırma çalışmalarından bahsediyoruz. Bu çalışmada Türkçenin yabancı dil ikinci dil olarak metin değiştirme teknikleriyle ilişkisini, etkisini ortaya koymuş araştırmalar bulmak istedim. Maalesef bulamadım. Şöyle ki, Başlığımı da değiştirmek istemedim ve şöyle bir sonuca vardım. Tez türü, tezlerin içeriği, terim sorunu ve tezlerin ait olduğu yıllarla ilgili bir değerlendirme çalışması yapmak istedim. Metin değiştirme ve okuma becerisiyle ilgili toplam 25 tane teze ulaştım YÖK'ün ulusal veri tabanında. Bunlardan 23 tanesi yüksek lisans tezi, 2 tanesi de doktora teziydi. Metin değiştirimin yabancı ikinci dil öğrenim sürecinin her aşamasına başvurulan bir kavramken maalesef büyük çoğunlukla yüksek lisans düzeyi tezlerinde ele alınmış bir konu. Ve bunlardan da doktora tezlerinde ilki Emrah Göçmen tarafından hazırlanan doktora tezinde sanıyorum 2019 ya da 2020 yılına ait yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde otantik dokümanların kullanımı ve A1-A2 düzeyine dil becerilerine etkisi isimli bir tezine ulaştım ve burada da A1-A2 düzeyinde öğrencilere sunulmuş özgün materyaller vardı. Etkisi araştırılmamıştı. Okuma becerisiyle ilgili artmıştır, azalmıştır gibi bir uygulama söz konusu değildi ama konumuzla ilintili olduğu için önemliydi. Bir de Ceren Özmen tarafından bir sadeleştirme çalışması yapılmıştı. Bu da 2020 yılında yine enstitümüzde bitirilmiş bir tez. Burada da sadeleştirme seçilen 6 öyküden sadeleştirme çalışmaları yapılmıştı. Yüksek lisans tezlerinden 14'ünde de yine Ceren Özmen'in uyguladığı şekilde hikayeler alınmış, sadeleştirilmiş, uygun şekilde teori kısmına değinilmiş ancak öğreniciler üzerine, kitle üzerine bir uygulama, bir sonuç ortaya konmamıştı. Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Ceylan Ayar'ın bitirdiği yüksek lisans tezinde A1, A2 ve B1 kitaplarındaki uyarlama metinleri incelemişti. Ve yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde okuma becerisini geliştirme yollarında Mehmet Aygüneş bir uygulama yapmamış veya bir sadeleştirme yapmamıştı. Ancak doğal dilsel girdi, anlamlı dilsel girdi konusuna değinmişti. Bu açıdan da değerlendirmeyi dahil ettim. Yine bir başka yüksek lisans tezinde Yeni Hitit setindeki okuma metinlerinin özgünlük değerleri saptanmıştı. Bu arada Ceren Özmen'in de doktora tezinde okunabilirlik frekansları hesaplanmıştı. Şimdi alan yazınında yeni bir kavram belki. Mustafa Hocam'ın çalışmalarıyla 2013'ten itibaren görmeye başladığımız bir kavram. Şöyle bir durum var. Bir terim sorunu olduğunu düşünüyorum naçizane. Sadece Ceren Özmen'in tezinde metin değiştirim kullanılıyor. Tamamı da metin uyarlama terimi kullanılmış. Metin uyarlama ile metin değiştirim aynı kavram mıdır? Birbirini karşılar mı? Kullanılmalı mıdır? Bence bu sorulması gereken bir soru olduğunu düşündüğüm için bunu ele aldım. Onun dışında bu tezlerin birçoğunun anahtar kelimelerinde sadeleştirme, değiştirim, uyarlama kullanılmamış. Bunları gerçekten inceleyerek çıkarmak gerekiyor. Ama araştırmacıların ulaşması açısından hazırlanan çalışmaların biraz daha kapsamlı şekilde ele alınması açısından da anahtar kelimelerin ulaşılabilirlik açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Tezlerin ait olduğu yıllar benim için önemli bir noktaydı, değinmek istedim. Kutadgu Bilig'ten, Divan-ı Lügat-ı Türk'ten başlattığımız yabancı dil olarak Türkçe eğitiminde metin değiştirim, sadeleştirme, genişletme, ders anlatan hocalarım, çalışan hocalarım, herkes bunu bilir. Bunu sınıfa girdiğimiz anda uygulamaya başlarız ama teorik anlamda çalışmalar 2013-2012'den itibaren ismi konularak yapılmaya başlanmış. Bahsettiğim yüksek lisans tezlerinin tamamı 2016 ve sonrasına ait. Bu anlamda da çok yeni ve daha yapılacak çok fazla çalışma olduğunu düşünüyorum bu konuda. Bir de makaleler vardı. Ben makaleleri de burada hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Mustafa Hocam'ın 3 tane önemli makalesi var konunun çerçevesini ve tanımını yapması açısından. Diğer hocalarımın makaleleri de yine sadeleştirme üzerine ve okuma becerisi üzerine etkili. Sonuç olarak metin değiştirimin, slaytları hızlı geçeceğim, hızlı bir şekilde anlatıp vakti kaydırmamak için. Metin değiştirim tekniklerinin ana dil konuşurlarına yönelik metinlerle yabancı ikinci dil öğretimine yönelik metinlerde farklı teknikler ve farklı süreçler işlediği önemli bir nokta ve buna değinilmesi gerektiği benim dikkatimi çekti. Çünkü ana dil konuşurlarına yönelik hazırlanan kitaplarda daha fazla değinildiğini görüyorum. Öğrenme ortamları, dilsel girdi türleri, girdilerin nitelikleri, öğrenici ihtiyaçları, bunlar mutlaka göz önünde bulundurularak dilsel girdilerin neye göre sadeleştiği, neye göre genişletildiği veya değiştirildiği üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Alan yazınında terim sorunu çözmek gerekiyor, değiştirim, uyarlama konusuna değinmiştim. Yüksek lisans tezleri genelinde Türk Edebiyatı'na ait materyallerin genelde çevrildiği görülüyor, sadeleştirildiği ve değiştirildiği görülüyor. Farklı metinler uygulanamaz mı? Her seviyede nasıl bir farklılık oluşturulabilir? Bütün özgün materyaller bizim için ders materyali olabilir mi ki olabilir? Bunlar üzerinde nasıl süreçler işleyebilir? Bununla beraber buradan bahsettim, bunu geçiyorum. Yabancı ikinci dil olarak Türkçe öğretimi alanında yürütülen saha çalışmaları, Fatih Hocam'ın da dediği gibi maalesef hala sezgisel. Evet, faydalı mıdır? Faydalıdır ama ortada bilimsel bir çalışma konmuş, ortaya konmuş bir sonuç yok. Bu anlamda biraz daha alan yazınına katkı sağlamak gerektiğini düşünüyorum bilimsel sonuçlarla beraber. Son olarak sizin de ekranlarınızda gördüğünüz sorular benim yola çıktığım ama ulaşamadığım sonucumdan mütevellit hazırladığım sorular. Seçilen özgün materyalin türü nedir? Hedef kitlenin demografik özellikleri, ihtiyaçları, ilgileri nelerdir? Seçilen özgün materyal hangi dil becerisinin hangi seviyesinde kullanılacak? Seçilen özgün materyale hangi metin değiştirim teknikleri uygulanacak? Seçilen özgün materyal özgün haliyle sınıf ortamında kullanıldığında öğrencilerin tepkisi, ilgisi, öğrenme durumu nasıl etkilenecek? Değiştirildiğinde nasıl etkilenecek? Metin değiştirim teknikleri hedeflenen dil becerisine göre değişiklik gösterecek mi? Okuma, dinleme, yazma ve konuşmada farklı teknikler ve farklı süreçler mi işleyecek? Göstermeli midir?
Metin değiştirim ile metin uyarlama tam olarak birbirini karşılayan terimler midir? Bu şekilde kullanmak doğru mudur? Metinlerin okunabilirliği yalnızca rakamsal olarak ifade etmek yeterli ve gerekli midir? Hedef dile ait özgün metinlerin anlamlı oluşu onları okunabilir kılmaz mı? Süremi çok aştım, çok özür diliyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Suzan Hanım size. Evet, İbrahim Fatih Bey ile özgün metni, yani hikayelerin ne kadar kullanmanın ne kadar önemli olduğunu görmüştük. Ama hikayeleri olduğu gibi kullanmamız her durumda mümkün değil. Siz de bunları nasıl kullanabileceğimiz noktasındaki eksikliklerimize parmak bastınız. Çok değerli bir sunumdu bana göre.